İslam ve Toplum.
Merhaba sevgili dinleyiciler. Bir programla daha yeniden birlikteyiz. Bugün ana kumanda masasında arkadaşımız İsmail Sert görev yapıyor. Ben Mustafa Toköz programı sunuyorum. Programımıza şiirlerle menkıbeleri yayınlayarak başlayacağız. Daha sonra ilahi dinleyeceğiz. İlahinin ardından günlük sohbetimiz gelecek. Sonra Hayatım romanı dinleyeceksiniz ve son olarak da Sorun Söyleyelim de Osman Ünlü hocamızla birlikte olacağız.
Şiirlerle menkıbeler.
Abdülvehhab Şarani rahmetullahi aleyh. Üç büyük düşman. Bu zat her sohbetinde imandan bahsederdi. Ehli sünnet üzere iman ediniz derdi. Bir günde buyurdu ki, son nefese bakılır. Mahşerde buna göre muamele yapılır. Müslüman büyük günah işlese de pek fazla, üzülüyorsa eğer, imanı gitmez asla. Yani kul günahına pişman olur, sıkılır, hemen tövbe ederse o yine imanlıdır. Günahı fütursuzca işler ise bir kimse, lakin buna üzülmez, aldırış etmez ise, yani önem vermezse günaha her kim eğer, onun Allah korusun imanı elden gider. Başka bir sohbetinde buyurdu ki, Müslüman, mümin olmayanları sevemez hiçbir zaman. Ayet-i kerimede buyuruldu ki zira, muhabbet beslemeyin mümin olmayanlara. Yine buyuruldu ki, kimin varsa imanı, Allah ve Resulünün sevmez düşmanlarını. İki şekilde olur kâfirlere muhabbet. Küfrünü beğenirse kâfir olur o elbet. Velakin herkes ile iyi geçinmek için dost görünmek küfrüne sebep olmaz kişinin. Ya Rabbi, sen ayırma bizi imanımızdan. Sana kâmil imanla gelelim bu dünyadan.
Yine bir genç nasihat istedi bir gün ondan. Buyurdu ki, çok sakın zararlı arkadaştan. Üç azılı düşmanın vardır ki zira senin, bunlar kötü arkadaş, şeytan ve kendi nefsin. Bu üçünden en fazla sana zararı olan kötü arkadaştır ki iyi sakın onlardan. Sapıkların yazdığı her kitap ve neşriyat kötü arkadaştır ki ilk bundan sakınman şart. Boş vakit geçirmene sebep olan ne varsa onlar da senin için bir düşmandır bilhassa. Bunlar arslandan dahi daha zararlıdırlar. Çünkü senin dinini, imanını alırlar.
Değerli dinleyenler, sırada bugünkü sohbetimiz var. Sohbetimizin başlığı, her günü son gün bilmeli. İyi bir Müslüman, her gününü son gün ve kıldığı her namazı da son vakit olarak bilir. Zaten Peygamber Efendimiz bir hadis-i şeriflerinde, dünyada garip veya yolcu gibi ol ve kendini ölmüş say buyurmuşlardır. Seyyid İbrahim Desuki Hazretleri, ömrünün son günlerinde talebelerine hitaben, "Ey evlat! Ömrünüz her geçen gün azalmakta, eceliniz yaklaşmaktadır. Bir gün bu üzerinde yaşadığınız dünya dürülecek, kıyamet kopacaktır. Her gün amel defterinizi hayırlı işlerle doldurmaya bakınız. Böyle yapanlara müjdeler olsun. Amel defterlerini yasaklardan kaçmayarak günahlarla dolduranlara da yazıklar olsun. Vakitlerinizi israf etmeyiniz. Zamanlarınızı boşa geçirmeyip değerlendiriniz. Yoksa pişman olursunuz. Duanızın kabul olmasını istiyorsanız helalden yiyiniz ve Müslüman kardeşlerinizin hakkında yersiz söz etmekten dilinizi tutunuz buyururlardı. Atayi Horasani Hazretleri de sevdiklerine şöyle nasihat ederdi. Hep iyilik yapın. Zira yapılan iyilikler, işlenen kötülükleri yok eder. Sonunda dünyadan ayrılacağınız için kendinizi ondan ayrılmış kabul ediniz. Bir gün mutlaka tadacağınız için ölümü tatmış gibi olunuz. O halde şimdi kendinizi oraya gidip yerleşmiş tasavvur ediniz. Zaten bütün insanların varacağı son durak burasıdır. Her insan yolculuğa çıkacağı zaman mutlaka hazırlık yapar. Yolculukta lüzumlu eşyalarını yanına alır.
Sefere hazırlıklarını yaparak çıkan kimseye gıpta edilir. Hazırlıksız yola çıkan pişman olur. Çünkü yola çıkıp güneş altında kalınca gölgelenecek bir şey bulamaz. Güneşin sıcağı altında nice sıkıntılarla karşılaşır. Susadığı zaman susuzluğunu gidereceği bir su bulamaz. Soğukla karşılaştığında üzerine alacak bir şey yoktur. İşte böyle kimsenin o sıkıntılı haldeyken hazırlıksız yola çıktığına ne kadar çok pişman olacağını siz düşünün. Bu sıkıntı dünyadadır. Dünyanın sıkıntısı geçicidir. Fakat ahiretin devamlı olan dayanılmaz acı ve ızdıraplarına yakalanırsak halimiz nice olur? Bu bakımdan insanların en akıllısı sonsuzluk alemi, gerçek vatan olan ahiret için iyi hazırlanandır. Dehşeti tüyler ürperten kıyamet gününde Allahü Teala kimi arşının gölgesi altında gölgelendirirse o kimseyi o gün güneşin sıcaklığı asla rahatsız etmez. Oradaki sıkıntılardan kurtulur. Muhammed Hadimi Hazretlerinin oğluna yaptığı vasiyetse şöyledir. Dünyaya kıymet verme. Ona ve dünya ehline ihtiyacını açma. İhtiyaç gösterirsen her şeye muhtaç olmaktan kurtulamaz, ömrün boyunca düşkün ve aşağı olursun ve hiçbir şey elde edemezsin. İhtiyacını yalnız Rabbine aç ve daima onun emrine uy. İşte o zaman her şey sana muhtaç olur ve her şey, hatta padişahlar senin peşine düşer. Bunlar nasihatlerin anasıdır. Onlarla amel edersen hiçbir şeye muhtaç olmazsın. Ömrünü faydalı şeylerde harca. Malayani şeylerde zayi etme. Şu hadisi kutsiye sarıl. Ey dünya! Bana hizmet edene hizmetçi ol. Sana hizmet edene güçlük göster. Kim dünyaya tabi olursa felah bulamaz. Sermayeni seni zillete düşürecek amellere harcama. Resulullah Efendimizin şu hadisini düşün. Dünya için dünyada kalacağın kadar çalış. Ahiret için orada sonsuz kalacağına göre çalış. Allahü Teala'ya muhtaç olduğun kadar itaat et. Cehenneme dayanabileceğin kadar günah işle. Dilediğin gibi yaşa, muhakkak öleceksin. Dilediğini sev, muhakkak ayrılacaksın. Peygamber Efendimizin şu hadisine de dikkat et. Dünyada sanki bir garip veya bir yolcu gibi ol. O halde ömrünü boş şeylerde zayi etme.
İmam-ı Gazali Hazretleri nefsine, daha doğrusu hepimizin nefsine hitaben buyuruyor ki, Ey nefsim, ecel sana yaklaşmakta, cennet ve cehennem seni beklemektedir. Ecelinin bugün gelmeyeceği ne malum? Bugün gelmezse bir gün elbette gelecek. Başına gelecek şeyi geldi bil. Çünkü ölüm kimseye vakit tayin etmemiş ve gece veya gündüz, çabuk veya geç, yazın veya kışın gelirim dememiştir. Herkese ansızın gelir ve hiç ummadığı zamanda gelir. İnsanın her bir nefesi kıymetli bir cevher gibidir ki bunlardan bir hazine yapılabilir. Asıl bunu hesap etmek icap eder. Aklı olan kimse her gün sabah namazından sonra hatırına hiçbir şey getirmeyip ortağı olan nefsine demelidir ki, benim sermayem yalnız ömrümdür, başka hiçbir şeyim yoktur. Ömür bitince ticaret sona erer. Aman nefsim, çok dikkat et de bu büyük sermayeyi elden kaçırma. Sonra ağlamak sızlamak fayda vermez. Bugün ecelin geldiğini, daha bir gün müsaade etmeleri için yalvardığını, sızladığını ve sana bir gün bağışladıklarını ve şimdi o günde bulunduğunu farz et. O halde bugünü elden kaçırmaktan, bununla saadete kavuşmamaktan daha büyük ziyan olur mu? Yarın ölecekmiş gibi dilini, gözlerini ve yedi azanı haramdan koru. Resulullah Efendimiz buyurdu ki, akıllı kimse ölmeden önce hesabını gören, ölümden sonra kendisine yarayacak şeyleri yapan kimsedir. Hüküm neticeye göre verilir. Onun için şu beyitteki sözlere kulak vermemiz gerekmektedir. Mala mülke olma mağrur, deme var mı ben gibi, bir muhalif yel eser, savurur harman gibi. Değerli dinleyenler, yayınımıza devam ediyoruz. Sırada sorun söyleyelim var. Osman Ünlü hocamızla birlikteyiz. Hoş geldiniz hocam.
Efendim hoş bulduk.
Hocam, dinleyicilerimizden gelen sorular var. Bir dinleyicimiz diyor ki, namaz kılarken diyor gözlerimi kapatıyorum. Bunun bir mahsuru var mı?
Hem mahsurlu hem değil. Ne demek hem mahsurlu hem değil? Şimdi Saadet-i Ebediye'de de İbn Abidin'den alınarak buyuruyor ki, hiçbir sebep yokken gözleri yumarak namaz kılmak tenzihen mekruh deniyor.
Peki zihnim dağılmasın, gözüm sağa sola kaçmasın. Zaten bakmaz Hanefi mezhebindeki sağa sola bakmaz ama önünde seccade var. Seccadeye göre oradaki çizgilerin akışları falan zihni meşgul olur. Zihnim meşgul olmasın diye gözünü kapatırsa, o şekilde namaz kılarsa tenzihen mekruh da olmaz buyuruyor. Yani iki tane hüküm bildirilmiş. Onun için mesela diyelim ki böyle bir alışkanlığı var dinleyicimizin. En azından kalbinden zihnim dağılmasın diye gözümü kapatıyorum der. O zaman tenzihen mekruh da olmaz.
Peki seccadenin durumu önemli mi? Dinleyicilerimiz bazen işte seccade fotoğrafları falan gönderiyorlar bize. Hani bunun mahsuru var mıdır falan gibi soruyorlar. Ben size şimdi bunlardan birini gösteriyorum ama bu şey düz, yani bunun üzerinde bir şey yok.
Düz, mahsur yok.
Yani bunun mahsuru yok. Ben genel olarak sormak istiyorum. Yani bazen öyle oluyor ki ilk defa gördüğüm bir seccade fotoğrafı oldu. Geçenlerde bir dinleyicimiz göndermiş. Üzerinde adam hem cami var, cami minare var, kubbesi var, efendim Kabe-i Şerif var. Bütün hepsini böyle mübarek bulduğumuz yerlere toplamış bir seccadenin üstüne.
Toplamış. Şimdi senelerdir biz onu anlatıyoruz. Cami, başta Kabe. Bunlar Kabe-i Muazzama'da Allah-u Teala kıymet vermiş, değer vermiş ve Beytullah deniyor. Allah-u Teala'nın evi. Camiler de aynı şekilde ibadet edilen yer Allah-u Teala'nın evi. Dolayısıyla bunları kendisine hürmet etmek, saygı göstermek lazım olduğu gibi resimlerine de hürmet etmek, saygı göstermek lazımdır buyuruyor. Saadet-i Ebedi kitabında uzun uzun anlatmışlar. Peki yere sermek, Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretlerinden bir nakil var. Yere sermek hakaret etmek olur. Namaz için sersek de cami resmini, Kabe resmini, bunları yere sermek de namaz için olsa bile hakaret olur. Bunun için Kabe, cami, Mescid-i Nebi resimleri bulunan seccade diyelim, onlar duvara asılır. Yani yükseğe asılınca hürmet edilir, saygı gösterilir. Ama yere serilmez. Bunun için de ya senelerdir biz anlattığımız için elhamdülillah o şeydeki seccadelerdeki Kabe resimleri, Mescid-i Nebi resimleri azaldı. Ve buna rağmen duymayan, bilmeyen de olabiliyor. Yine o seccadelerden aynı şekilde satın alabiliyor. Satın almasınlar. Ama efendim yapıyorlar. Ya sen satın almazsan o adam imal etmez. Mesela daha önce hacca gidenler Kabe resimli seccadeleri getiriyordu. Hacıdan getiriyoruz. Halbuki onu kitapsız kafirler, Çinler yapıyordu, Japonlar yapıyordu, Hong Konglar yapıyordu onu. Getiriyor adam, orada gümrük de yok. Yani tır tır ya da konteyner konteyner indiriyor. Sen de milyonlarca hacı gidiyor falan. Aa hacıdan gelmiş falan diye şakır şakır alıp getiriyordun. Adam diyor ki bu satılıyor. Satılınca aynı şekilde Kabe resminin, Mescid-i Nebi resminin cafcaflısını da yapıp getiriyor sana.
Fiyat farkıyla falan. Ama sen satın almayınca adamın gelip de konteynerler öyle kalınca ha dedi. Ondan sonra araştırıyor. Bunlar ne arıyor? O zaman düz seccade. O zaman düz seccade basıyor adam. Türkiye'dekiler de öyle. Türkiye'de de aynı şekilde bu çoğu da zaten oradan getirmiyor. Türkiye'den alıyordu. Nasılsa Kabe resimleri gidiyor diye onu şey yapıyordu. Piyasaya sürdü. Hatta tesbih tanelerin üzerine bile Allah lafzını Celle Şanuhu, Muhammed Aleyhisselam'ın ismi şerifini yazanlar çıktı. Ama elhamdülillah bir senelerdir o yayınlara şey yapınca o da tutmadı fazla.
Evet. Kayboldu neredeyse şu anda.
Kayboldu. Peki gelelim şimdi namaz kıldığımız seccade. Mümkün mertebe, hatta mümkünü de kaldıralım, sade olması tavsiye edilmiş. Niye? Hanefi mezhebinde namaz kılarken, kıyamdayken secde ettiğin yere, rükuda ayağına, ayak uçlarına, kadede kucağına bakıyorsun. Secdede nereye bakıyorsun? Nereye bakacaksın? Secdedesin zaten hani. <laughs> Görebiliyorsun, gör. O seccadesin.
Gözün yerde yani.
Dolayısıyla fıkıh kitaplarında bunlar bildirilmiş. Ama ayaktayken, kıyamdayken gözünü ilişebilir. Seccadenin desenleri vardır, bilmem renk falandır. Takılır o. Aa, burasını işte böyle şey olmuş, şu tam dengeli olmamış falan diye başlarsın muhasebeye. Yani huşu gider. Onun için namaz seccadelerinin mümkün mertebe sade olması. Peki Anadolu'da daha önce, şimdi o kalktı hemen hemen de, çeyize gelinlik kızlar için hazırlanıyorlar seccadeler. Bir sürü kanevçe mi diyorlardı onlara, böyle işlemeler yapılıyor falan.
Evet, kanaviçe. İşlemeler yapıyor.
Yani onu da yapmak uygun değil. Onu da yapmak uygun değil.
Yani çok renkli böyle şatafatlı şey.
Ha. Tamam, hani kenarlarını gösterecek şekilde bir şey yaparsın. Onu böyle dikkat çekecek şatafat bir şekilde özenmeye gerek yok. Düz, sade olması gerekir namaz seccadelerinin. Hatta mesela camilerde bile daha önce desenliydi. Camilerde elhamdülillah o terk edildi.
Evet.
Düz halılar ve doğrusu yapıldı.
Düz düz oldu artık.
Düz halı daha güzel görünüyor.
Hem daha güzel görünüyor, daha güzel, daha sade.
Hatta seadeti ebediyede bir şey geçiyor. Camilerin de aynı şekilde duvarlarının sade olması, hele hele kıble duvarının buyuruluyor sade olması. Mesela Selçuklu döneminde buna çok riayet edilmiş. Ona dikkat edilmiş. Peki Osmanlı döneminde bazı işte hattatların yazdıkları şeyler falan, fakat Osmanlı devlet olarak yani dünyanın bir numaralı süper gücü olması sebebiyle devletin gücünü, ihtişamını göstermek için o zamanki alimler ona bir şey dememişler. Yapılmış onlar. Çünkü adam kilise yapıyor, diyor ki benim kilisem falan filan. Onlara naziri olarak, karşılık olarak bir şey yapılması lazım.
Bir şey yapılması lazım. Mesela Hristiyanlar Ayasofya'nın kubbesiyle övünüyorlardı. Mimar Sinan da gitti Selmiye'nin kubbesini öyle bir yaptı ki onlarınkini geçiverdi. Yani o zaman her konuda köprüde, camide, medresede, üniversite yapımında, taş binaların hepsinde bir yarış vardı. Senin gücünü göstermen lazım. Bugün de yok mu ya? Ha bugün de mesela uzay gemisi gönderme yarışı var. Nedir? Ben güçlüyüm diyor, gönderirim.
Evet.
Bu güçlü galabettir. Türkiye'de işte soyunmaya başladı ya ona. Güçlü olduğunu o şekilde gösterebiliyorsun. Her dönemde belli şeyler mihenk taşıdır. Onun için efendim işte biz Osmanlı'nın o yaptıkları hani yanlış deniyor, tamam. Uygun değil kitaplara yazılan. Ama bu kanaldan Osmanlı'yı tenkit etmeyiz. Tenkit etmeyiz. Niye? Çünkü dini İslam'a hizmet etmişlerdir. Artıları çok. Öbürlerinin hesabını kendileri verir. Bizi ilgilendirmez.
Din İslam'ın şanını yükseltmek istemişlerdir belki onu da yaparken.
Ama onlar niyetleri ahirette açığa çıkacak.
Evet, niyetleri öyle.
Ama bu yanlış mı? Yanlış. Kabir taşlarına mesela uzun uzun yazılar yazmış. O da yanlış deniyor kitaplarda. Kabir taşlarına öyle şey yapardım falan. Hele ben çocukken vardı öyle bir Latin harfler, ben bir gülüydüm açmadan soldum diye başlıyor falan. Gördün mü sen de?
Temelde yazdırmış ya, <laughs> hastayım dedim, hastayım dedim, inanmadınız, ne oldu?
<laughs> Ne oldu öldü işte. <laughs> Bir tane madem temelden açtın bir şey anlatıyorlar. Temele demişler işte tütün adamı öldürür, tütün şöyle yapar, tütün böyle yapar, sigarayı bırak, sigarayı bırak falan filan. İyice böyle bunalmış. Neyse bir cenaze olmuş demişler bak bu da sigaradan öldü falan. Ondan sonra neyse tam defnederken bir cenaze daha gelmiş. İyice kafası böyle karışmış bulanmış ya, koşmuş gitmiş. Bu demiş neden öldü? Trafik kazası. Sigara içiyor muydu? İçmiyordu. Saatine bakmış 15 dakika fark var. Yok demiş ya. <laughs>
<laughs> 15 dakika için <laughs> bırakmaya değmez.
15 dakika iş olmaz. Halbuki onu da yanlış işliyorlar. Sigara öldürür, kanser öldürür, efendim şu öldürür. Ya öldürmez. Ölüme sebep olur mu? Olur. Su bile sebep olur.
Tabii.
Oluyor da. Ateş de sebep olur. Ateş kendisi yakamaz. Yakma gücünü Allah-u Teala veriyor. Ha, zararlıdır. Tamam. Amenna. O ayrı bir mesele.
Ama o öldürür denmez yani.
Öldürür denmesi yanlış. Küllim yanlış. Bunu ister Müslüman söylesin, ister gayrimüslim söylesin. Kim söylerse söylesin. Bu söz yanlış. Şey itibariyle mesela yiyeceklerimiz içerisinde de bazen mesela işte altyapımız olmadığı için her konuda öyle. Aa işte şu işte badem çok faydalıymış falan. İyi de ehil olanlar diyor ki günde 3-5 tane yemek. Sen getirmişsin 1 kilo badem yiyorsun. <laughs> Ondan sonra midem bağırsaklar böyle <laughs>
Bir de her gün yiyorsun. Düşün yani.
yiyoruz. Olmaz mı? Mesela bazılar işte şeker zararlıdır falan. Halbuki doktorlar beyin glikozla çalışıyor. Ona ihtiyacı var. Sen bunu okudun şimdi. Aa beyin glikozla. Günde 2 kilo lokum yiyeyim. <laughs> Yapma onu. Vücudun lazım olduğu kadar al bunları. Her şeyi. Zaten dinimiz doyduktan sonra yemek haramdır çizgisini koymuş. İster bu şekerli gıda olsun, ister aynı şekilde baklava börek olsun, ne olursa olsun yani. Doyduktan sonra yemek. O ölçüye riayet edersen rahat edersin.
Seccade konusunda peki ipekli seccade üzerinde namaz kılınır mı erkekler?
Tavsiye edilmemiş o da. Olmaz deniyor. Çünkü şey yapıyor. Mesela erkeklere ipek konusunda şimdi karışık olursa, o ben hep karıştırıyorum çözgüsü, ondan sonra atkısı deniyor.
Atkısı.
İşte çözgüsü mü atkısı mı? Birisi pamuk, öbürüsü ipek olursa bu caiz. Bu caiz.
Tamam.
Böyle seccade yapılmışsa bu da caiz. Sırf ipek gömlek, %100 ipek seccade, %100 ipekten yorgan.
%100 ipek yani.
Bunlar caiz değil. Mesela yorgan konusunda bile hani bir çarşaf geçirmişsin de ipeğe değdirmiyorsun, vücudu değdirmiyorsun.
Vücudu.
Ona izin verilmiş. Bir de mesela kravat konusunda %100 ipekten yapılan kravatlar var. Erkekler takıyor da takıyor ya. Hatta TGRT eski binasındayken bir arkadaşım bizi geldi, işte reklam servisinde çalışıyordu. Bir kravat hediye etmişler. Abi dedi, bu dedi %100 ipek yazıyor dedi. Dedi bu takılabilir mi? Masanın üstüne uzat bakayım, uzattı. Şu dedim dört parmağınla koy bakayım. Koydu. Dedim sen takamazsın. Sen takamazsın.
Niye?
Arkadaş biraz iri yapılıydı. Parmakları da kalındı. Dört parmaktan fazla olursa caiz değil erkeğe.
Ha.
Dedim koy bakayım bir de ben bir koydum. Bana küçük geldi.
Ha.
Kravat aldım ben takarım.
Bu hocanın hakkı mı dediniz? <laughs>
<laughs> La saçak ve la bacak.
Evet.
<laughs> Bu hocan ne olacak?
Bu hocanın olacak.
<laughs> Abi nasıl olsun dedi. Yani açtım Saadet-i Ebediye'yi. Bak dedim burada böyle yazıyor.
Şu dört parmak yani.
Evet, dört parmağı geçmezse kendisi ama.
Elim, bundan daha enli olmazsa kravat,
Ha burada hile yok. Aa benim 3 yaşında çocuk var. Ya, o değil ya, o takmayacak kendisi.
kendi kravat, kendi eli
Kendi elini, kendi şeyinde. Ona izin verilmiş ama %100 ipek. %100 ipek kravat. O enli kısmına o dört parmağını koyuyorsun. Eğer dört parmağı şey yapıyorsa, geçiyorsa, kalınsa takamazsın.
geçiyorsa, kalınsa yani.
Ama dört parmak değil de üç parmak enliliğinde kendi parmağınla ama. Kendi parmağında o zaman takabiliyorsun. Şimdi dinleyicilerimizin hatırına gelebilir. Niye o kadar ısrar ettiniz hani çocuğunu falan filan. Şimdi vaktiyle İmam Muhammed Şeybani Hazretleri mi, İmam Yusuf Hazretleri miydi? Neyse karıştırdım ama Abbasi halifeden zamanında Kadıyül Kudat makamına getiriliyor. Yani dini sualleri en üst makam. Halife Bir gün böyle coşmuş. Demiş şu işim olursa demiş. İşte 3 karış mı 4 karış mı uzunluğunda bir koç, boynuzlu koç kurban edeceğim.
Bu yani o kadar boynuzu olan bir koç.
Ha o kadar boynuzu olan 4 karış mı 5 karış mı neyse falan. Ay, ara ara yok yani. Öyle o işte yok.
O işte olmuş.
İntikal ediyor. Diyor ki en uzun boynuzlu koçu getirin. Getiriyorlar. 3 yaşında bir çocuk getirin diyor. Karıştırıyorlar çocuğu. 5 karıştan aşağı düşüyor. Diyor ki bunu kesebilirsin. Bu da insan demiş. Sen dedin mi aynı şekilde kendi karışımla diye demedin. 3 karış dedin. Bu da karış, bu da karış. Bu da karış, bu da karış. Onun öyle bir fetvası var. Kitaplarda da aynı şekilde yazıyor. Kitaplarda da yazıyor. Nereden getirdik konuyu?
Kravatın kalınlığıyla. <clears throat> En iyi.
İpek seccadeden getirdik buraya. İpek seccadeden. Onun için erkeğe tavsiye edilmemiş. Erkeğe başka ne tavsiye edilmemiş? Altın kolye, altın bilezik, altın aynı şekilde yüzük. Erkeğe yasak. Altın takması. %100 altın olan altın.
Böyle kolye gibi, ne bileyim bileklik gibi şeyleri erkek başka madenden olsa da takamıyor mu?
Takamıyor. Ancak erkeğe bileklik, kolye. Şimdi yüzük ve hızma takan erkek bile var da. Niye takıyor?
Artık o başka.
Erkek mi, erkek mi değil mi bilmiyorum da. Şimdi ancak erkeklere bu sağlık açısından. O da uyduruk olmayacak yani. Abi ben bir yerde okuduydum falan ya, böyle altın bilezik takmak erkeklere işte şu faydası var mı? Ben onun için takıyorum falan. Uydurma.
Adam Trabzon burmasını takmış.
<laughs> Uydurma.
<laughs> Ondan sonra da fetvayı bulmuş.
Uydurma. Şimdi geleneksel tıpla ve bir sürü şeylerle yapanlar var mesela. Onlardan bazıları gerçekten diyor ki mesela gümüş bilezik, bileklik buna şey yapıyor. Bazen o bir zamanlar Türkiye Gazetesi'nin vermiş olduğu rayma bilezik vardı.
Evet.
Hatırlıyor musun?
Evet.
Mesela o akupunktur etkisi olan o şekildeki olanları kadın erkek de takabiliyor.
Akupunktur etkisi olan bir şey.
Kadınların da parmaklarına sadece gümüşten ve altından olan yüzük takabiliyor. Ama boynuna tahtadan yapılmış, telden yapılmış, ondan sonra incir çekirdeği olmaz da zeytin çekirdeği, plastik veyahut da kayısı, ondan sonra zeytin çekirdeğinden yapılmış şeyler, kolyeler, molyeler, yani hepsini takabiliyor.
Plastik, tahta. Kadınlar takabilir.
Takabiliyor. Ama parmaklarına bunları takamıyor. Peki kadınlar da parmaklarına hani demin akupunktur tesiri olan mesela öyle yüzük takabiliyor mu?
Evet.
Takabiliyor. Onu takabiliyor.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Sevgili dinleyicilerimiz, bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle hoşçakalınız.
İslam ve Toplum.